Esaret dizisi yeni gelişmelerle devam edecek.
Dışarıdan soğuk ve mesafeli görünse de içi bambaşka. Kalbi, vicdanı, adaleti olan biri.
Yaptığım onca şeye rağmen
Onun yanında olmak büyük şans.
ve gerçekten günahsızım.
Öncelikle Orhun videonun devamını izlesin. Hira'nın gerçekten de suçsuz olduğunu anlasın. Hira gereken değeri görsün. Hira çok acı çekti. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Doktorun hemşireyi öldürdüğünü söylemesi Orhun'un kafasını iyice karıştırdı. Orhun ölen hemşirenin kardeşi Nihan ile olan ilişkisini araştıracak. Hira yaşanan olaylardan sonra yorgun düşecek. Orhun ona iyi davranıp dinlenmesini isteyecek. Hira Orhun'un sert görünmesine rağmen iyi kalpli olduğunu düşünüyor. Hira'ya yaptığı o kadar baskıya rağmen Hira'nın onun hakkındaki güzel düşünceleri Orhun'u oldukça düşündürecek. Orhun ya Hira suçsuz ise diye düşünmeden edemeyecek. Orhun Hira'yı sevmeye başlayacak. Orhun Hira'ya iyi davranmaya başlayacak. Afife Hira'yı bir türlü gelini olarak kabullenmeyecek. Eda bir hayalet gibi konak içinde kapıları dinlemeye devam edecek. Orhun ile Hira'yı ayırmak için annesiyle planlar yapacak. Orhun ise herkesin içinde Hira'ya davran iyi davranacak, onu hep koruyacak. Meryem borcunun olduğunu Kenan'dan gizlese de Kenan bunu öğrenecek, ona yardım edecek. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.